Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Ne yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün karşınızda süper manyak ultra rage bir oyunla karşınızdayım, Flappy Bird. iPhone'dan aklınıza gelmiş olsun. Aha, aha, oyun başladı. Evet, evet. E, evet, evet. Ne oldu? Lan! E, no, lag, lag. Lag. Lag, lag. La, lag. Ha, ha önce zorlu mu seçeceğiz? Nasıl seçiyoruz? Böyle. Böyle mi seçiyoruz bunu? Ha tamam, seçmişiz. O zaman başlıyoruz. Ha nasıl nasıl başlıyoruz? B- böyle mi? Böyle böyle böyle, böyle. Az az aşağı tavuk. Tavuk. Kaç tane tavuğum var benim? Ya bir Aa! Aa! Sakin ol Allah'ım. Lak. Ah. Ah, bir. Yes. Yes. Ah. Hadi. Hadi tavuk. İbine kurban oldum. Hadi adam. Hadi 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 hadi. Şimdi. Mm, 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 mm. Sıtıka kız gel Allah. Hadi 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 Allah Allah'ım ya. Başaracağım başaracağım. Hayır. Takıldım. Oha ne oldu lan? Ha tavuk. Ha. Sakin. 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 Aa, iki. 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 Allah çok iyi. Çok iyiyim. Ha, oy. Süpersin tavuk. Adamsın. Tavuksun. İbik horozsun. Peçeli tavuk, kaçalı tavuk, paçalı tavuksun. Hadi, hadi, hadi. Ha, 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 ha. Hadi, hadi. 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 Aman aman hadi. Ha? Ha. Bir an tavuğu uçuracağım sandım da. Kolay. Ha? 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 Ha. Tavuk nerede lan? Tavuk. Gel bili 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 bili. Gel bili bili. Bili bili bili. Birini de bilmeyedin. Çok güzel oyun oyunu yani Flappy Bird gibi gerçekten iğrenç bok gibi yapmışlar. Tavuk. Oğlum var ya, o yumurtalarını alacağım, o yumurtaları geldiği gibi yerine koyacağım o yumurtalara. Adam gibi.
Olmadı, bu olmadı Flappy Bird. Bu olmadı. Bu olmadı. Bu olm. Hadi. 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 High School iki hal. Hadi. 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 Ulan var ya, seni yumurtlayan tavuğu, o tavuğu dölleyen horozu, o horozu yumurtlayan tavuğu da dölleyen horozu da yumurtlayan tavuğu da. Sakin. Ya. Vay be. Amaç insanın daha çok çıldırdığını görmek istiyorsanız Flappy Bird'ü ikinci bölümünde izleyin. Artık daha nasıl dayanacağım ben bu oyuna?